Arkadaşlar merhaba. Bugün size Dashboard Test V4.1 cihazımızı tanıtacağım. Cihazımız hakkında kısaca bilgi verip bununla ilgili de uygulamalı olarak birkaç test aşamasını göstereceğim. Dashboard Test V4.1 cihazımız CAN bus sistemiyle çalışan, yani araçlarda, yeni model araçlarda özellikle ve şu an üretilen halihazırda bütün araçlarda kullanılıyor. CAN bus haberleşme sistemiyle çalışan araçlar var ve bu araçların göstergelerini tamir etmek için tezgahta çalıştırmanız gerekiyor. Bu çok önemli bir nokta. Çünkü bazen müşterinin arabasını bekletemiyorsunuz kapıda. Müşterinin işi oluyor, göndermeniz gerekiyor. Veyahut araçta sorun olup olmadığını anlayabilmeniz için göstergeyi tezgaha alıp test cihazıyla denemeniz gerekiyor. Bu test cihazında da aracın beynini görmeden, diğer donanımlarıyla haberleşmeden gösterge kesinlikle uyanmıyor. Bu söylediğim araçlarda birçok araç modeli şu an o şekilde üretiliyor ve biz de bunların bir kısmını çalıştıracak şekilde şu an yaklaşık 20-25 tane araç göstergesine hitap eden, bunları çalıştıran bir cihaz yaptık, tasarladık. Programlaması, arayüzü var. Yine Windows'la birlikte çalışan bir arayüz programımız var. Exe dosyamız var. Bunu bilgisayara kuruyoruz. Bunu da uygulama olarak hem bilgisayar üzerinden hem de uygulama olarak masada size göstereyim kısaca. Ondan sonra videomuza devam edelim. Evet arkadaşlar, cihazımızın şimdi Renault Scenic 2 dediğimiz 2004-2006 modeller arasında kullanılan bir gösterge. Yine aynı şekilde CAN bus haberleşme sistemiyle çalışan bir gösterge. Bunu tezgahta sadece artı eksi enerji vererek kesinlikle uyandıramıyorsunuz. Cihaz olmadan çalıştıramıyorsunuz bu göstergeleri. Deneme şansınız yok. Bu yüzden zaten biz bu cihazın tasarımını yaptık. Şimdi cihazımızın bir tane USB port girişi, bir tane de güç kaynağı girişi var. 12 volt. Bağlantılarını yapıyoruz. Yine aynı şekilde artı eksi çıkışlarımız var. CAN high, CAN low çıkışlarımız var. Bunların bağlantılarını yaptık. Şimdi bilgisayarın olduğu arayüz kısmına geçelim. Oradan da tekrar size göstereyim ve göstergemizi çalıştırıp birkaç çeşit yine göstergemiz var. Onların da testlerini deneyelim. Bu şekilde devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi programımızın arayüzü bu şekilde. Basit bir kurulum dosyamız var. Burada araç modellerini görüyorsunuz. Biz şimdi Renault Scenic 2'yi bağladık biliyorsunuz. Bunun testini yapacağız. Bağlantımızı yaptıktan sonra USB portumuzu takıyoruz. Ekranda Bağlantı yapıldığına dair bize bilgi gelecek. COM port 6'ya bağlıdır diye bilgi geliyor. Şimdi masa üstüne geçelim tekrar. Evet arkadaşlar, şimdi bağlantılarımızı yapmıştık. Artı eksi, CAN high, CAN low. Cihazımızdan COM port bağlıdır uyarısını aldık ve cihazdan tekrar başlat komutuyla birlikte bağlantının kurulduğuna dair, CAN bağlantısının yapıldığına dair ışığı görüyoruz. Ve göstergemiz test aşamasına geçti. Şu an menüler, devir saati, kilometre, hararet, bunlar kendini test ediyor. Bu şekilde göstergede çalışıp çalışmayan bir aksam olup olmadığını da görüyorsunuz. Zaten bu göstergemiz tamir edildi. Müşteri göstergesi tamir edildi. Testlerini de böylece gerçekleştirmiş oluyoruz. İsterseniz farklı araç modellerinde de birkaç model deneyelim. Mesela cihazımızı kapatmadan önce şöyle bir detay göstereyim. Evet, Renault Scenic 2'nin başlatısıyla, komutuyla başlattık. Sonra buradan kapat diyoruz. Kapat dedikten sonra tezgahta göstergemizin durumuna bakalım. Evet, kapat konumuyla birlikte gösterge test işlemini durdurdu. Şu an bu şekilde göstergemiz duruyor. Biz şimdi farklı bir araç modeli deneyeceğiz. Göstergemizi pinlerinden ayırıyoruz. Göstergemizi şöyle arkaya alalım. Mesela Clio 4 olarak bildiğimiz Captur Clio 4, bu modeli deneyelim. Bu modelin bağlantılarını yapalım yine aynı şekilde. Cihazımızda zaten menüsünde hangi araç modelini kullanacaksanız onun artı eksi, CAN high ve CAN low bağlantıları menüde gözüküyor. Resimde görsel olarak da görebiliyorsunuz. Arka soket girişinde de yine burada içeride pin numaraları mevcut. Pin numaralarına göre bağlantılarını yapıp sonra test işlemine geçiyoruz. Şimdi bunun bağlantılarını yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi Renault Clio Captur 4 olarak seçtik ve burada gördüğünüz gibi pin bağlantılarını bize veriyor cihazın. Hangi pinle neyi bağlayacağımızı görüyoruz. Bu bağlantıları yaptıktan sonra yine başlat tuşuyla beraber cihazımızın çalıştığını göreceğiz. Evet, şimdi başlat tuşuyla birlikte göstergemizin test işlemi başlamış oluyor.
Burada çeşitli test işlemleri gerçekleşiyor. Şimdi farklı bir araç modelini yine deneyelim. Şimdi Clio 4'ü durduruyoruz. Durdurduktan sonra diğer araç modelimiz Focus'u deneyelim. Focus MK3 mesela göstergemiz var. Bir onu deneyelim. Onun testini yapalım. Yine başlat ve kapat tuşuyla işlemimiz bittikten sonra, testimiz bittikten sonra kapat diyoruz. Diğer araç modeline geçtiğimizde de diğer araç modelini seçip başlat komutuyla başlatıyoruz. Evet arkadaşlar, Focus modeli için yine başlat komutu gönderiyoruz. Göstergemiz açıldı. Yine aynı şekilde ibre testleri, ikazlar ve ibrelerin testlerini de yaparak burada ekran aynı zamanda testlerini de görebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdi Megane 2 test edelim. Megane 2'de iki çeşit gösterge mevcut. Şu modelimiz var. Arka soket yapısı kısa olan modelimiz var. Bir bu çeşit. Bir de diğer büyük soketli olan modelimiz var. Şimdi bizdeki büyük soketli model, bunu bir test edelim. Megane 2 göstergeler biraz tamire çok gelen, Scenic 2, Megane 2'ler bunlar çok gelir tamire. Çeşitli farklı farklı arızaları çıkar. Bunların testini de dediğim gibi sürekli araç üzerinde sök tak, dene test et. Bunlar oldukça zor, meşakkatli işlemler. O yüzden tezgahta çalışıp test etmek daha sağlıklı. Daha çabuk, işte dükkanın durumuna da bağlı değişiyor bu. İn çık, müşteriyi beklet durumları söz konusu oluyor. Bunların önüne geçmiş oluyoruz böylelikle. Şimdi bunun testini yapalım. Yine başlat komutuyla gönderelim. Evet, göstergemiz uyandı. Yine aynı şekilde ibre testlerine başladı.
Menüde de yine kilometre değerlerini vesaire burada göreceğiz biraz sonra. Kendisi test işlemini yapıyor ve sırayla da burada ekranda menü değişikliklerini görüyorsunuz. Evet, kilometre değerleri de çıkıyor. Sırayla test işlemini gerçekleştiriyor. Bu gösterge yabancı dil. Bunu Türkçe'ye de çevirebiliyoruz tabi. Bu tip uygulamalarımız da mevcut. Gördüğünüz gibi arabanın normal toplam kilometresinde görmüş olduk. Renault Megane 2 göstergelerimizin de testini cihazımız bu şekilde yapıyor. Yine farklı araç modelleriyle de devam edebiliriz. Evet, sıradaki göstergemiz Clio 3. Yine bağlantılarımızı artı eksi CAN high CAN low olarak yaptık. Bağlantılar yaptıktan sonra yine cihaz üzerinden başlat komutuyla birlikte cihazımızı başlatacağız. Testleri göreceğiz. Evet, yine aynı şekilde Clio 3 göstergemizin bağlantılarını yaptık. Startladıktan sonra test işlemini görebiliyoruz burada. Yine kapat komutuyla kapattığımızda bir süre sonra test işlemini bitiriyor. Bitirdikten sonra göstergemiz bu şekilde açık bir şekilde bir müddet kalıyor.
Yaklaşık 20-25 tane cihaza dediğim şekilde göstergeye hitap ediyor. Göstergenin testini gerçekleştiriyor. Güncellemeye açık. İleride farklı araç modelleri de eklenecek zamanla inşallah. Evet sevgili arkadaşlar, dashboard test cihazımızın kullanım şekli bu şekilde. Tamirci ustalar için ürettiğimiz cihazımız bize kılavuz olma noktasında oldukça faydalı, oldukça da başarılı. Şu an Türkiye'de bulamayacağınız bir cihaz, öyle söyleyeyim. Yaklaşık 20 tane cihazın testini yapıyor ve güncellemeye de açık bir cihaz. Cihazımızın yapım aşamasında bizden emeğini esirgemeyen programcı kardeşimiz Önder Sevgilik kardeşimize de buradan çok teşekkür ediyorum. Eline emeğine sağlık diyorum. Herkese de hayırlı günler diliyorum. Kolay gelsin.